Erkancığım nasılsınız üstadım? İyiyim ben de, teşekkür ederim. Her şey yolundadır umarım. Sağ olun, sağ olun. Ee, ne diyeceğim, elimde çok güzel, çok özel bir parça var. Tam size la... Efendim? Yahu üstadım hepsi iftira, düzmece yahu. Beni bilmiyor musunuz? Peki efendim, öyle olsun. Yok yok, hiç sorun değil. Öyle olsun, görüşmek üzere, görüşmek üzere. Bülent'ciğim! Bülent!
Efendim?
Ne yaptın?
Kimse telefonlarımı açmıyor.
Daha iki gün öncesine kadar burada kuyruk olan insanlar bunlar. Gör, hayat böyle işte. Neriman Hanımcığım. Anneciğim müsait misiniz?
Gel bakalım.
Şimdi şöyle bir sıkıntılı durum var. Şu sıra biraz nakde ihtiyacım var da benim.
Ha. Bak sen.
İşler maalesef pek yolunda gitmiyor da.
Hı. Hangi işler bunlar? Benim üzümünü yiyip de bağını sormayacağım işler mi?
Anneciğim yapmayın lütfen. Çok teşekkür ederim anneciğim. Bir tanesiniz siz. Al bunları şimdilik götürüver Osman Bey.
Efendim yalnız bunlar borçlarımızı karşılamaz.
Biliyorum Bülent'ciğim, şimdilik böyle idare etsin, çözeceğim. Erkut'u yolla bana.
Emredersiniz.
Yarın ayrılıyoruz demek.
Hı. Hande hemşire. Çok teşekkür ederim. Çok iyi baktınız bana.
Olur mu öyle şey? Benim görevim bu.
Ee, Ayten abla arıyor. Ben bununla konuşup geliyorum. Selam söyle.
Alo.
Yasemin Hanımcığım, siz kendinizi şimdi dünyadaki en akıllı insan zannediyorsunuz ya. Hani beni alt ettiğinizi zannediyorsunuz ya. Heh. İşler aslında hiç öyle değil. Ben o ses kaydını yayan kişinin siz olduğunu biliyorum. Bunun da bir bedeli olacak tabii ki.
Ne yapacaksın ruh hastası? Ne yapacaksın?
Ya ne kadar masum masum konuşuyorsunuz. Sanki gencecik insanı öldürmemişsiniz gibi.
Elinde hiçbir şey yok, tamam mı? Delillerin yok edildiğini biliyorum. Kamera görüntülerinden de hiçbir şey çıkmaz, tamam mı?
Yasemin Hanımcığım, siz beni bayağı hafife aldınız. Bu hayatta insanları bir şeye inandırmak için onlara bir şey ispatlamanın gerekli olmadığını siz de çok iyi biliyorsunuz.
Beni bir daha sakın arama.
Yo, bundan sonraki görüşmemiz zaten telefonda olmayacak. Çok farklı şekilde olacak. Gel.
Beni çağırmışsınız efendim.
Hah, Erkut'cum gelsene, aklımda bir şeyler var. Seninle onları bir konuşalım.